Evet arkadaşlar, hepimiz hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün tas oynuyorum, oynayacağız. Tası hiç çekmemiştim kanalımda. Bu tasta tası çekeceğim. Hadi ben Fenerbahçe olayım, rakibim de Trabzonspor olsun. Hadi kabul et dedik. Şimdi takımımızı hazırlayalım. Forvet Serdar Dursun. Arkadaşlar şey, Fenerbahçe'nin genel olarak kadrosuna göre yapıyorum. Şu şey, şöyle bir şey yapalım. İrfan on numara oynasın. Sağ bek şöyle Kim Min-jae stoper. Tisserand'ın yerine sol bek Ferdi. Fenerbahçe'nin kadrosuna göre, yani son zamanlardaki kadrosuna göre, ilk on birine göre yapacağız. Miguel Cres sol kanat. Sol kanat Rossi var mı? Rossi. Şöyle yapalım. Sol kanatta da Dimitris Pelkas, ikinci yarı belki alabiliriz. Mesut Özil Mesut Özil yerine Aa, nerede? Heh. Hayır, o sağ sağ kanat. Heh. Miha Zajc. Crespo. Right zaten sol kanat. Evet. Ha, sol bekte de Ferdi vardı değil mi? Ferdi, Ferdi. Ferdi nerede var Ferdi? Heh. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi ile niye olmuyor? Ha. Değişti. Ferdi, tamam. Başlayabiliriz. Ya Allah. Hadi bakalım. Heyecanlı bir maç olabilir olacak diye düşünüyoruz. Haydi. Maç başladı. Aynen şöyle. Kim Min-jae. Kadıoğlu Ferdi. Şöyle ya. Yap bir orta. Vur. Puh. Nereye vurduk ya Hasan? Yanlış vurduk, yanlış. Dur şöyle. Oha, şöyle kaçan. Ya ben onu atıyorum, niye aşağıya gidiyor ya? Ha. Tamam. Bir şut deneyelim. Uğurcan. Devam. Ah, çıkardılar ya.
Şöyle. Gol bulmamız lazım, hem de acil. Maçı biraz daha garantilemek istem istiyorum. Ver kahveci. Tamam. Offside mı? Evet. Ya abi Crespo'nun mevkisi orada mı? Ya orada duruyor ya. Şöyle. Şut denedim. Ah dışarı. Uğurcan. Abi şuradan kapsak. Heh. Şimdi bir kontra. Nazım Nazım. Neyse bir şey olmaz. Nazım koş. Tamam yok tamam burası bizde. Marek Hamšík geliyor. Oyna altaya oyna. Oyna altaya tamam. Koş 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 yetiş. Uf, Nazım. Nereye atıyorsun Nazım? Neyse. Dik dik dik. Edgar koşuyor. Ye. Hadi güzel. Bir ver kaç gelir mi? Haydi vur. Ya dikti. Şu Tas'ın savunmaları çok iyi oluyor ya. Savunma bayağı iyi oynuyor. Uzun top denedik. Oğlum kayıyor muydu botlar ya? Botlar kayıyor muydu ya? Oyundaki şeyler. Aha. Bomboş bir alan diyecektim. Serkan. Ne faali abi? Ben mi yaptım ya? Ne faali? Böyle faul mü olur? Yine biliyorsunuz hep Süper Lig'de böyle olayların olması çok normal. Yani Tas'ta bile böyle oluyorsa. Dorukhan Toköz. <laughs> Koş Nazım. Ne faul ya? Neyse kullanın kullanın. Çok atacağınız sanki. Tamam. Bir kontra istiyoruz. Hadi ya. Yakalasak şuradan. Lan o... Bu takım değil. Değil mi? Ne oluyor ya? Ver o sayıyı, ver o sayıyı. O sayı gelse bir uçacak oradan of. Bakasetas. Helal olsun. Sayı. Oyna Kimmici, oyna oyna. Dur, ileriye oynayalım. İlk yarı bitti. Haydi bakalım.
Dur, dur. Oyna şöyle, oyna şöyle. Tamam. Osayi. Yok bir şey yok. Hocam faul. Heh. Hadi burada atsak çok güzel olmaz mı? Crespo. Ya uf, çok mu bastık ya? Güzel yakalamıştık free kick'i. Haydi. Koş koş koş. Helal lan. Haydi kale boş. Gol. Crespo. Sol ayağıyla işte izleyelim. Böyle çok güzel çevirdi. Crespo güzel vuruyor. Düzgün vurdu. Attık. Aa, ilk başta Trabzon böyle hata yapmıştı da. Neyse dur bakalım. Salai. Altay. Atilla Salai. Nazım. Abo. Hayır ya, yemeyelim de. Ha, bizim. Şöyle oyunu Altay'a. Nerede bu Altay? Oyna Altay'a. Altay dik. Ya Allah. Hüseyin. Denswil. Hüseyin. Serkan. Hata yap. Aha. Kaptık. G. Tamam. Şimdi genel anlamda oyun iyi, iyi oyun kurduk. Ama onlar da bir hatamızda yani çok kötü olabilir. Osayi uç. Siz mi Osayi'ye yetişeceksiniz? Yani Osayi'ye yetişmeleri imkansız gibi bir şey. <laughs> Hatta imkansız. Lan. Osayi. Koş koş koş. Osayi biliyor. Osayi Samuel biliyorsunuz ki bayağı hızlı. Hem iyi de pas atıyor. Abi ya. Dorukhan. Hadi gördüm oradan aradan. Gördüm, koş koş koş. Lan Uğurcan. Ah, güzel kurtardı ya. Kale boş. Abdülkadir Parmak. Evet, devam ediyoruz. Salay. Kap kap kap. Yemeyelim.
Lan oyna. Oh. Hayır ya. Haydi son dakika atsak var ya. Çok güzel diyecek. Evet diyeceğim hadi. Bir şut Uğurcan. İkinci pozisyon son anda savunma. Bir orta. Bir vur. Ah, kötü vurduk ya. Ve maç bitti. Umarım güzel bir video olmuştur. İyi günler.